Onur verdiniz.
Teşekkür ederim dekanım. Fakülteyi özlemişim. Biliyorsunuz üç dört yıl oldu hocalığı bırakalı. Böyle kıramayacağım bir takım teklifler olmasa yolum düşmeyecek.
Çocuklar sizi çok merak ediyor. Buyurun.
Teşekkür ederim. Soruları neden önceden alıyorum biliyor musunuz? Ön yargılı olanları önden cevaplayayım ki aramızda bir güven oluşsun. Mesela bu soru. Bakın. Bir hukuk profesörü nasıl bu kadar zengin olur? Güzel soru. Cevabı da çok basit. Hapse girecek olan bir suçlu varını yoğunu size verir.
Hocam, o zaman idam geri gelirse hepimiz daha mutlu ve daha zengin avukatlar mı oluyoruz?
E tabii daha cezbedici değil mi? Yani bir hapse girmek var, bir de üç dört ay sonra bir elektrikli sandalyeye oturmak var. Ölmek var. Hangisi daha cezbedici?
Bir de vicdan var hocam.
Vicdan hukukun konusu değil çocuğum. Eğer öyle olsaydı Adalet Bakanlığı suçlulara zorla avukat tayin etmezdi. Dersimize başlayalım. Hukukun temeline gidelim. Binlerce yıl öncesine, ilk yazılı hukuk metinlerine gidelim. Hukuk kısasla doğar. İnsanoğlu topluluk halinde yaşamaya başladığı ilk günden itibaren suçluyu kısas sistemiyle cezalandırmıştır.
Abi ne yapıyorsun? Abi bu ne? Abi durun. Abi yalvarırım yapmayın.
Malına el uzatanın kolu kesilir. Ta o zamanlardan bu yana kişi eğer topluluk içine çıkamayacak bir suç işlerse bir ömür kör kuyulara, zindanlara atılır.
Öyle durumlar vardır ki adalet mekanizması karşısında kişinin hayatının hiçbir önemi kalmamıştır. Hani aldığı nefes ziyan derler ya, işte öyle. Suçun tanımı toplumdan topluma, çağdan çağa değişiklik gösterir. Ama değişmeyen tek bir şey vardır. Güçlü ve saygın olan kazanır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.